Sa- sakin ol hanımefendi.
Aldırmayacağım bebeğimi.
Ne aldırması, ne diyorsunuz? Ne oluyor Demir?
Biliyorum. O benim bebeğimi aldırmak için getirdi buraya. Alamayacaksınız.
Ben sana muayene etmeye getirdim zabit. Kendisi sana gelir.
Eşin mi?
Zeynep.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni bölüm görüntüleri yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Uzak Şehir'in çekimi yeni bir mekanda parlıyor arkadaşlar. İşte yeni mekandan ilk görüntüler de yayınlandı. Aldığımız bilgilere göre bu mekanda Alya ve Cihan'ın sahnesi olacak. Nasıl bir sahne bizleri beklediğini şimdilik bilmiyoruz ve tabii ki sahne ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri, yepyeni kamera arkası paylaşımları anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.